Haşıl yapacağız. Haşıl yemeği. Severek, beğenerek yapıyorum. Çok iyi oluyor. Hoşuma da gidiyor. Bir bardak yarma koyuyoruz. Yarma. Bir de şöyle yarım, 1,5 bardak yarma koydum. Bir kaşık da tuz. 3 su bardağı su koydum. Şöyle iyice karıştırıyorum. Değerli takipçilerim, izleyicilerim, haşılım bu şekil pişti. Suyunu çekti. Haşılımın içine 2 dolu kaşık un, 1 su bardağı soğuk su, ikisini birlikte açacağım. Unumu suyla açtım. 2 dolu kaşık un, yemek kaşığı. Bir bardak suyla açtım. Şimdi onu haşılıma döküyorum. İyice karıştıracağım kaynayana kadar, suyunu iyice çekene kadar kaynayacak. Organik köy sarı yağı. Köyden getirdim sarı yağ, organik. Yağım da şöyle eriyecek. Haşılım da kaynıyor. Suyunu çekene kadar iyice kaynayacak. Yağım eridi, hazır. Yemeğim de pişti. Şimdi servis yapacağım. Bir kase yoğurdumuz var. Takipçilerim şöyle. Şimdi yoğurdumdan şöyle gezdiriyorum. Bol bol. Çek. Sarı yağımı erittim. Şimdi sarı yağımdan da döküyorum. Evet. Haşılım hazır. Afiyet olsun.